İletişim insanlık tarihi kadar eskidir. Çünkü insanlar bir arada yaşayan canlılardır. Bir arada yaşamalarından dolayı da anlaşabilmek ve ortak hareket edebilmek amacıyla iletişim kurmaktadırlar. Tabii ki geçmişten beri önemli olan iletişim faaliyetlerinin her zaman olumlu olduğu söylenemez. İletişime zarar veren olumsuzlukların da yaşandığı bilinmektedir. Bu yüzden dilimizde olumlu ve olumsuz iletişimle ilgili birçok atasözü ve deyim bulunmaktadır. Leyla öğretmen dersinde iletişimle ilgili yukarıdaki bilgileri verdikten sonra öğrencilerden olumlu iletişime örnek olabilecek atasözü veya deyimlere örnek vermelerini istemiştir. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisinin verdiği örneğin olumlu iletişimle ilgili olduğu söylenemez? Sevgili arkadaşlar, yukarıdaki metne baktığımız zaman Leyla öğretmen iletişimle ilgili genel bir bilgi verdikten sonra bunu iki unsur üzerinde değerlendirmiş, olumlu ve olumsuz şekilde. Ve bunlar içerisinden olumlu olan iletişim unsurları ile ilgili atasözü veya deyim bulunduğunu söyleyip bununla ilgili aşağıda örnek istemiş. İşte baktığınız zaman bununla ilgili A seçeneğinde tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır ifadesi tabii ki olumlu bir iletişim unsuruna örnektir. B seçeneğinde bin bilsen de bir bilene danış. Yani arkadaşlar burada ne diyor? Bir konuda bilgili olarak hani yeteri kadar donanımlı olabilir ama gene de danışmanın olumlu bir etken olacağı bahsedilmiş. O yüzden bu da olumlu iletişime bir örnek teşkil eder. Bir kulağından girip diğerinden çıkmak. Zaten metinden de net bir şekilde gördüğünüz üzere bir yapının, yani bir kelimenin, bir sözün veyahut da bir öğüdün yani kulağından girip öbüründen çıkması demek, bunu önemsememek, değer vermemek demektir ki bu olumlu değil, olumsuz iletişime bir ne yapacaktır arkadaşlar? Örnek teşkil edecektir. Ağzından bal damlamak da güzel konuşmayla ilgili bir iletişim unsuru olacağı için bu da olumluya örnek teşkil eder. Bize neyi sormuş? Olumlu iletişimle ilgili olduğu söylenemez diyor. O zaman A, B, D olumlu ama C seçeneği olumsuzdur. Cevabımız Ceyhan. İletişim kurmanın birden çok yolu vardır. Ve iletişimimizi sağlayan çok sayıda araç mevcuttur. Örneğin sabah karşılaştığınız birine gülümseyerek günaydın demek hem birden fazla iletişim çeşidi kullanmaya hem de olumlu iletişim başlatmaya katkı sağlar.
Verilen açıklamada çeşitlerden hangilerine yer verilmiştir diyor metin bize. O zaman baktığımız zaman ne diyor? Yazılı iletişim. Şimdi yazılı iletişim dediğimiz unsur karşı tarafa iletmek istediğimiz mesajın bir metin üzerine aktarılması ve bunun karşı tarafa tebliğ edilmesiyle olacaktır. Ama baktığımız zaman burada kişi hani jest mimikler kullanarak iletişim kurabiliriz, sözlü kurabiliriz, yazılı kurabiliriz veyahut da sözsüz kurabiliriz demiştik ya arkadaşlar. İşte burada ne var bakın, yazılı bir ifade bulunmuyor. O yüzden de ben burada yazılı bir iletişim unsurunu varlığından mevcut bir bilgi bulamadığım için vardır diyemem. O yüzden birinci öncülüm elenecektir sevgili arkadaşlar. Diğer öncüllerimize bakalım. Sözlü iletişim. Şimdi demiş ki bize günaydın demek. Burada bir nasıl iletişim unsuru var? Sözlü bir iletişim unsuru var. Peki sözsüz iletişimi nasıl alacağım? Bu da var. Bunu da nereden alıyorum? Gülümsemek. Şimdi arkadaşlar gülümsemek de bir karşı tarafa verilen bir aslında bir iletişimdir. Karşı tarafa oluşturulmuş bir iletişim unsurudur. Çünkü bazen jestlerimiz, mimiklerimiz, el kol hareketlerimiz hepsi bize ne yapacaktır? İletişimi destekleyen unsurlar olarak karşımıza çıkacaktır. O yüzden de yer verilmiştir dediği için cevabımız 2 ve 3 öncülleri kapsayan Ceyhan'dır. Dumanla haberleşme, haberleşmenin en eski yollarından biridir. Uzak bir mesafeden dumanı görerek haberleşilirdi. Antik Çin'de Çin Seddi'nde bir düşman saldırısına ilişkin haberler bir kuleden ötekine dumanlar ile aktarılırdı ve böylece haberler birkaç saatte 750 kilometre uzağa ulaşabilirdi. Kızılderililer de dumanla haberleşirlerdi. Her kabilenin kendi sinyal verme sistemi vardı. Bir kabile düşmanın yakında olduğuna veya hastalığın kampın üzerine düştüğüne dair bir mesaj gönderebilirdi. Ayrıca sinyalleri savaşın sonucunu duyurmak veya takviye çağırmak için de sıklıkla kullanılırdı. Daha uzak mesafelere sinyal göndermek için kabileler bir ateş zinciri kurarlardı. Avustralya'da aborjinleri de bu haberleşme yöntemini kullanırdı. Dumanla haberleşme günümüzde halen kullanılır. Vatikan'da yeni papa seçilirken bunu halka duyurmak için ateş yakılıp duman çıkarılır. Buna göre yorumlardan hangilerine ulaşılabilir? 1. Sözsüz unsurlar kullanılarak iletişim sağlanmıştır. Evet arkadaşlar, bu birinci öncüle ulaşabiliriz. Çünkü neden? Bakın, dumanlar ile insanlar haberleşmiş. Dumanla haberleşme sistemi sözlü müdür? Hayır, sözsüzdür. O yüzden bunu yukarıda zaten bakın o kadar geniş bir şekilde anlatmış ki haberleşmenin en eski yolu olduğu, Antik Çin'de kullanıldığı bahsedilmiş. Daha sonra Kızılderililerin bunları kullandığından bahsetmiş, haberleştiklerini. Daha sonra Avustralya'da aborjinlerde kullanıldığını, Vatikan'da da günümüzde kullanıldığını, yani bunun da bir iletişim unsuru olarak, sözsüz olarak kullanılan iletişim sağlanmış mıdır? Evet, sağlanmıştır. O zaman ben birinci öncülü alabilirim. İkiye baktığım zaman işaretlerin kullanılması yoluyla alıcıya iletiler gönderilmiştir. Evet, bu ki arkadaşlar kimi zaman bir duman olarak ne yapıyor bakın. Karşı tarafta şöyle düşünün. Bir alan düşünelim arkadaşlar. Bu burada bir kule var. Burada da bir kule var. Bu iki kule arasındaki mesafe diyelim ki ne olsun? 10 kilometre olsun ya da 5 kilometre olsun, fark etmez. Şimdi arkadaşlar açık bir havada siz örnek bir saldırı olacağını ne demiş bize bakın arkadaşlar. Düşman saldırısına ilişkin haberler kuleden ötekine dumanla aktarılırdı diyor. O zaman burada yakılan bir ateşle ortaya çıkan arkadaşlar duman siyah işte veyahut da o yakılan nesneye göre bir renk yapısı oluşacaktır. Yakılan bu dumanla arkadaşlar ne oluyor? Burada oluşan duman buraya bir sinyal olarak, hani buradaki gerekli görevliler bu dumanı görünce ona karşı önlem alabiliyor. O zaman burada bir ne var? İşaretler kullanılması yoluyla alıcıya iletiler gönderiliyor. Yani buradaki X ne diyelim buna arkadaşlar? Mesajı diyelim. X mesajı buradaki şahsa duman aracılığıyla ne yapılmış oluyor? İletilmiş oluyor. O zaman ikinci öncülü de alabiliyorum. Farklı kültürlere sahip insanlar aynı yöntemle ilişki kurabilmişler mi? Evet, burada da ne var? Dumanla iletişim. Biraz önce de gösterdik. Çin'den tutun işte Kızılderililere, Avustralya'ya, Aborjinlere, Vatikan'a birçok yerde kullandığını görebiliyoruz. O zaman 3 öncülü de kapsayan Denizli benim doğru cevabım olacaktır sevgili arkadaşlar. Bireyin kabul edilemeyen davranışları karşısında suçlayıcı, yargılayıcı, değerlendirici, eleştirici mesajlar içeren dile sen dili denir. Karşımızdaki kişinin kabul edilmeyen davranışları karşısında yaşadığımız duyguları dile getiren, suçlayıcı, değerlendirici olmayan mesajlar içeren dile ise ben dili denir. Buna göre cümlelerden hangisinde kullanılan dil diğerlerinden farklıdır? Sevgili arkadaşlar, yukarıdaki metni incelediğiniz zaman burada iki farklı dil unsurundan bahsedilmiş. Bunlardan bir tanesi negatif bir süreç içeren sen dili. Bu negatif bir uyarıcı olarak görebiliyoruz. Burada da arkadaşlar ben dili ise daha buna karşı bunu bu boyutta baktığım zaman pozitif bir perspektifle yaklaştığını görebilirim. Bu iki farklı dil unsurundan bu öncüller içerisinde ne olacak arkadaşlar? 3 tanesi diyelim ikisi olsun pozitif, bir tanesi negatif olacak. Y olsun arkadaşlar, bir tanesi Y olacak. Yani burada baktığım zaman ne diyor bana?
Biz 3 tanesi aynı kapsam olacak, bir tanesi farklı kapsam olacak ki o öncülü istiyor benden. Bakalım. Konuşurken sözüm kesilince rahatsız oluyorum. Bu eyleme karşı maruz kalan benim ve buna karşı bir etki oluşturan da benim. Bu hangi dil arkadaşlar? Bunu ben dili olarak alabilirim. Bakalım. Her zamanki gibi bugün de derslerine çalışmıyorsun. Bak burada ne var arkadaşlar? Eleştirici bir mesaj var. Yargılayıcı bir mesaj var. Ve bu ne? Tabii ki sen dili. Şimdi demek ki benim arkadaşlar cevabım A ya da B'den biri olacak. Çünkü zaten ikisi de tezat. Bana ne istiyor benden? 3 tane farklı, bir tane farklı. O zaman zaten hemen cevabım çıkacak. Bakalım diğer öncülümüze. Asansörü beklediğin için sürekli derslerime geç kalıyorsun. Bakın gene burada ne var? Yargılayıcı bir, suçlayıcı bir ifade var. O zaman burada ne? Sen dili. Zaten otomatikman cevabımız çıkmış oldu. Çünkü 3 tanesi aynı olacak, bir tanesi farklı olacak. Ama biz diğer öncülü de çözelim. Misafir varken yaramaz ve hırçın bir çocuk gibi davranıyorsun. Gene yargılayıcı, eleştirici. O yüzden burada gördüğümüz üzere 3 tanesi bu B, C ve de D öncülleri nasıl bir yaklaşım? Sen dili, ama A seçeneğindeki ifademiz ben dili. O yüzden bana farklıyı sorduğu için cevabım Adana. İletişim kurarken beden dilimizi kullanırız. Beden dili bazen olumlu, bazen de olumsuz iletişim kurulmasına neden olmaktadır. Aşağıda iletişim esnasında beden kullanımına yönelik bazı görseller verilmiştir. Buna göre verilen görsellerden hangisi olumsuz beden dili kullanımına örnek gösterilebilir? Şimdi arkadaşlar birinci öncüle bakalım. Görüyorsunuz zaten bir iletişim unsuru var ve yüzler gülüyor. O zaman burada nasıl bir iletişim olabilir sizce? Tabii ki olumlu bir iletişim söz konusu. Ama bana olumsuzu sormuş. Demek ki bir değil. İkiye baktım. Gene görüyorsunuz burada da yüzler gülüyor. O zaman nasıl bir süreç görebiliriz? Olumlu. Ama bana olumsuzu sormuş. Bu da gider. Baktığım zaman üçüncü öncül. Gene arkadaşlar hepsinde yüzler gülüyor. O zaman burada da bir olumlu iletişim unsurundan bahsedebilirim. Ama dikkat ederseniz dördüncü resimde gayet birine X şahsı birine Y şahsı diyelim arkadaşlar. Bakın X şahsı el işaretiyle tabii ki böyle yargılayıcı, sert, eleştirel bir tutum içerisinde olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Ki yüz hattı da bunu destekliyor. Gayet sert, gergin görünüyor. Ve Y şahsı ise bu duruma maruz kaldığı durumdan dolayı büyük bir üzüntü içerisindeki elini yüzüne kapatmış. Burada da negatif bir iletişim unsurunun olduğu net bir şekilde görülüyor. O yüzden bana ne sormuş arkadaşlar? Olumsuz beden dilini sorduğuna göre 1, 2 ve 3. öncüllerim olumlu, 4. öncülüm ise olumsuzdur. Cevabım Denizli.
İnsanlar günlük yaşamlarını devam ettirebilmek için birbirleriyle iletişim kurmak zorundadırlar. İnsanların kendi aralarındaki iletişimlerinden bazı alışkanlıkları vardır. Alışkanlıklar iletişim sürecinde devamlılığı açısından oldukça önemlidir. İletişim devamlılığı için alışkanlıklara dikkat edilmelidir. Çünkü bu süreçte yaşanan herhangi bir hata iletişimin kesintiye uğramasına neden olmaktadır. Buna göre aşağıdaki tutum ve davranışlardan hangisinin iletişimi kesintiye uğratacağı söylenemez? Yani yukarıdaki metni okuduğunuz zaman iletişimi negatif etkileyen unsurlardan bahsedilmiş. Yani kesintiye uğratabileceğini ve hangisinin bunlardan biri olmadığı soruluyor. Demek ki 3 tanesi kesintiye uğratacak, bir tanesi uğratmayacak. Bakalım. Öğüt veren ifadeler kullanmak. İnsanlara sürekli öğüt veren bir yaklaşımda olursanız bu iletişimi ne yapacaktır? Kesintiye uğratacaktır. Bu söyleyebilirim. Suçlayıcı cümleler gene insanlarla olan iletişime zarar verecektir. Çünkü negatif bir şekilde suçluyorsunuz. Sonra konuşurken başkasının adına karar vererek ne yapıyorsunuz? İletişime ket vuruyorsunuz, yani kesintiye uğratıyorsunuz. Ama empati kurmak negatif değil, tam tersine olumlu bir unsurdur. O yüzden karşınızdaki iletişim sürecinde siz empati kurarak ne yapıyorsunuz? Kendinizi onun yerine koyuyorsunuz. Onun gibi düşünmeye, yani onun gibi düşünebilme unsurunu değerlendirerek vereceğiniz reaksiyon da ona göre daha karşınızdakinin perspektifiyle olacaktır. O yüzden de bu olumsuz değil, olumlu bir unsur olacaktır. Nihayet olarak da cevabımız Bolu. Etkili iletişim kişinin gelişimine katkı sağladığı gibi toplum uyumuna da etkiler. Bu yüzden konuşmacı veya dinleyici olduğumuz durumlarda etkili iletişime engel olacak tutum ve davranışlardan kaçınmalıyız. Aşağıdaki etkili iletişime engel olan bazı durumlar karşılıklı olarak verilmiş. Buna göre etkili iletişime engel olan durumlar doğru eşleştirilmesi hangisinde doğru olarak verilmiş? Bakalım şimdi arkadaşlar. Burada ne demiş? Dinleyici ve konuşmacı. Yani negatif bir durum var. Engel olan bir durum var. Ve bu konuşmacıdan mı dinleyiciden mi kaynaklanıyor? Onu beraber irdeleyeceğiz sizlerle. Yanlış anlaşılmaya neden olacak ifadeler kullanmak. Şimdi bu dinleyiciden kaynaklanan bir durum mu? Hayır. Çünkü ifadeyi kullanan kişi kim arkadaşlar? Konuşmacı. Konuşmacı yanlış anlaşılmaya neden olacak konuşma kullanmazsa, bir ifadede bulunmazsa o zaman burada sıkıntı çıkmaz. Ama ifadeyi etmeni, yani kullanan kişi kim? Konuşmacı. O yüzden birinci öncülümüz ne olacak? Konuşmacı. Hemen ikiye bakalım. Yetersiz algılama, yanlış yorumlama. Zaten adı üstünde bakın arkadaşlar. Burada verilmiş algılama diyor. Yani burada Etken kim? Dinleyici. O zaman ikinci öncülümüz ne olacak bizim? Dinleyici olacak. Üçe bakalım. Eksik bilgi ve mesaj verme. Yani karşı tarafa karşı bildiride bulunan kişi kim? Konuşmacı. O zaman 3 konuşmacı oluyor. 4. Geri bildirim yapmama. Burada arkadaşlar geri bildirimden kastedilen, yani konuşmacı bir dönüt verdi size. O dönüte karşı siz ne yapıyorsunuz? Geri bildirimde bulunuyorsunuz. O yapmıyorsanız, yani bu eylemi yapan kişi kim? Tabii ki dinleyici olacağı için bunu da bu şekilde işaretlemiş olduk. Bakalım şimdi. O zaman 1 ve 3. öncüllerimiz konuşmacı olacak. Bakın gitti. Gitti. Zaten cevabımız çıktı. 2 ve 4. öncüllerimiz dinleyici olacak. Bu da nerede karşımıza çıkıyor? Denizli, affedersiniz, Ceyhan seçeneğinde. Cevabımız Ceyhan. Tarihin ilk dönemlerine ait olan mağara resmi aşağıda verilmiştir. Buna göre yorumlardan hangileri doğrudur? 1. Sözlü iletişim türü kullanılmıştır. Şimdi arkadaşlar burada sözlü iletişim türünün kullanıldığına dair özel bir yazı, bir ibare, bir konuşma, demeç bir şey verilmemiş. O zaman buna ulaşamam. Sözlü tür kullanılmış diyemem. O yüzden de birinci öncülüm gider. Sonra arkadaşlar somut nesneler görsel şekilde resmedilmiş. Bakın hayvanlar, insanlar resmedilmiş. Buna ulaşabiliyorum. Görseldeki ileti insanlara avcılık faaliyetlerini yansıtıyor. Bakın ne yapıyor insanlar? Ok ve yayla hayvanları avlıyorlar. Bu anlatıldığında söyleyebilirim. O yüzden doğrudur dediği için cevabımız 2 ve 3 öncülerini kapsayan Ceyhan. Buna göre etkili iletişimle ilgili yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Bakalım. Etkili iletişim kurmak çevremizdeki insanlarla ilişkilerimiz açısından çok önemlidir. İletişim sırasında bulunduğumuz ortamdaki eşyaları düzenleme şeklimiz, giysilerimiz iletişimin bir parçasıdır. Sözlü iletişim sırasında içinde bulunduğumuz duygu, durumuna ilişkin ses tonumuz, vücut hareketlerimiz, yüz ifadelerimiz konuşmanın içeriği kadar etkili olabilir. Kimi zaman beden dilimiz söyleyeceğimiz sözlerden daha fazla mesaj verir. Kullanacağımız ifadeler bilinçli ve samimi bir şekilde aktarmamız etkili iletişimde önemli. Şimdi baktığınız zaman metinde okuduğumuzda ne diyor? İletişim farklı durumlardan etkilenmektedir diyor. Bu öncüle ulaşıyoruz. Çünkü neden? İletişim sadece sözlü bir şekilde olan bir şey değil arkadaşlar. Tabii ki bunun çok etkili, önemli ama bununla beraber bakın giysimiz, eşyaların düzenleme şeklimiz veyahut da buradaki yüz ifademiz, bunların hepsi farklı bir durumlar ve bunların hepsi demek ki iletişimi ne yapıyor? Etkiliyor. Bunu alırım. Kullanılan ses tonu, bakın burada bize ne demiş arkadaşlar? Hemen ses tonumuz diyor ve yüz ifademiz, onu da burada vermiş metin. Buna da ulaşabilirim. Konuşurken kullandığımız kelimeler iletişimde büyük öneme sahiptir. Burada ne diyor? Bakın kullandığımız ifadeler, yani ifade nasıl konuşuyoruz? İfadeleri nasıl açıklıyoruz? Kelimelerle. İşte burada kullandığımız bu aktarım İletişimde çok önemli. Yani kelimeler de öneme sahip. Bunu da çıkartabilirim. Ama iletişim öncesinde tarafların birbirini tanıması gerekmektedir ifadesi doğru değil. Bazen anlık bir şekilde iletişim unsurları meydana gelebilir. Yani bir anda iletişim kurmak gerekebilir ve böyle durumda şey mi yapacaksınız? Hani tanımıyorsanız iletişim kurmayacaksınız. Böyle bir şey olabilir mi? Tabii ki olamaz. O yüzden dördüncü öncülümüz gider. Ulaşılabilir dediği için ilk üç öncülümüz doğru cevabımız olarak karşımıza çıkmaktadır. Cevabımız Adana. Ekolog Doktor Suzan Simard, Kuzey Amerika ormanlarında yaptığı çalışmanın sonunda ağaçların altında yaşayan mantarların ağaçlar arasındaki iletişimi sağladığını keşfetmiştir. Ağaçlar kendi gelişimleri sırasında diğer ağaçların gelişimlerini engellememek için onlarla iletişim kurarlar. Bu iletişimde büyük ağaçlar küçük ağaçların gerekli güneş alabilmelerini sağlamış olur. Verilen bilgilerden hareketle iletişim ile ilgili yargılardan hangilerine ulaşılabilir? 1. Sadece insanlar arasında gerçekleşmez. Evet arkadaşlar, buna ulaşırız. Çünkü bakın Suzan Simard'ın yaptığı araştırmada ağaçların birbirleriyle iletişim kurduklarını görüyoruz. Mantarlar aracılığıyla, değil mi? O zaman bunu sadece insanlar mı yapıyormuş iletişim? Hayır, başka canlılar da yapabiliyor. Bir gereksinimden dolayı ortaya çıkarlar. Evet, gereksinimle küçük ağaçların güneş alabilmeleri. Bu gereksinimden dolayı büyük ağaçlarla mantarlar aracılığıyla ne yapıyor bakın arkadaşlar? İletişim kuruyorlar. Bu da doğru bir öncül. Süreci başlatan ve de devam ettiren unsurlar vardır diyor. Bunu da nereden çıkartırız? Süreç ne arkadaşlar? Sonuçta hedeflenen amaç ne? Gerekli güneşin küçük ağaçların alabilmesi. Şimdi küçük ağaçların gerekli güneşi alabilmeleri amacını, bu süreci başlatan olay ne? Mantarlar bu iletişim sürecini başlatan ve devam ettirilerek ne yapıyor arkadaşlar? Büyük ağaçlar gelişmelerini engellemek için iletişim kurup ona göre bir yapı oluşturuyorlar. Bu da devam ettirdiğini gösterir. Dolayısıyla 3 öncülü de kapsayan Denizli doğru cevabımız.